Kendine oluyor. Önemli değil. Yani çok az sonra kendi kendine gider o.
Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu Üyesi ve Akdağmadeni Ziraat Odası Başkanı Eyyup Elmalı, ülkede tarım sektörünün ciddi sıkıntılar yaşadığını söyledi. Elmalı, Yozgat'ın Sorgun ilçesine bağlı Gülhüyük köyünde düzenlenen nohut hasadına katılarak çiftçilerin sorunlarını dile getirdi. Pandemi, depremler, kuraklık, dolu ve zirai don gibi olumsuzlukların tarımı derinden etkilediğini belirten Elmalı, Yozgat'ta %30 ile %70 arasında verim kaybı yaşandı dedi.
Eyüp Başkanım nohut hasadı yapıyor şu anda.
Orada da bunlar daha iyi. Başka bir yer olsa
Evet Sayın Başkanım, öncelikle köyümüze hoş geldiniz. Şu anda nohut hasatındayız. Nohudumuzu gördünüz. Hasadı da gözlerinizle canlı canlı takip ediyorsunuz. Sizin de fikirlerinizi almak istiyoruz. Buyurun başkanım.
Evet Sayın Muhtarım, Yozgat'ımızın güzel ilçesi, Sorgun'umuzun Gülhüyük köyünde nohut hasadına katılım sağladık inşallah. Tabii ülkemiz zor günlerden geçiyor, tarım zor günlerden geçiyor. Özellikle doğal afetler ülkemizde tarımı yordu. Pandemiyle birlikte gelen sıkıntılar, arkasından yüzyılın felaketi depremler, daha sonra kuraklık, dolu, zirai don özellikle bu yıl içinde ülkemizi verim kaybına neden oldu. Yozgat'ta da %30 ile %70 arasında verim kaybımız vardır. Çiftçilerimiz biraz önce de bahsettiğim gibi üretmekte zorlanıyor. Üretmeyen ülkelerde aç kalmaya mahkumdur. Biz inadına üretmemiz gerekiyor. Tabii burada da hükümetimizin yapacağı işler var. Özellikle gübre ve mazot girdi maliyetleri, ilaç ülkemiz ve çiftçilerimizi zor durumda bıraktı. Makul seviyelere çekilmesini bunların talep ediyoruz. Bir de son yıllarda şap hastalığı ülkemizde şu anda mevcut. Çiftçilerimiz hasat sonuna geldi. Tarım Kredi, Ziraat Bankası ve diğer bankalara ödemeleri var. Hasat verim kaybı var. Canlı hayvanda şap hastalığı var. Dolayısıyla borcunu ödeyemez durumda geldi şu anda çiftçi. Bizim Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak talebimiz çiftçilerin borçlarının 5 yıl Vadiye yayılarak bir yapılandırılmaya gidilmesi, tabi burada da faizlerinin silinerek yapılandırmaya gidilmesi. Geçen yıllarda bu yapıldı. Sayın Genel Başkanımız Şemsi Bayraktar Beyefendi Bakanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza konuyu iletti. Sayın Genel Başkanımız 64 ilde de zirai dondan dolayı 60'ını yaklaşık ziyaret etti. Tarlada da açıklamalarını yaptı. Zaman zaman biz de İç Anadolu bölgesinde katıldık. Yozgat'ımıza da geldi. Buradan bir ses yükselttik. Benim Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak bizim talebimiz verim kaybından dolayı, dondan, zirai dondan, kuraklıktan dolayı şap hastalığının da üzerine gelmesi. Çiftçiler şu anda hayvanını satamıyor. Ürün de para etmiyor. Verim kaybı da var. Ziraat Bankası ve tarım kredi olan borçlarının yapılandırılmasını talep ediyoruz. Çünkü yoksa üretici kalmayacak. Zaten tarımda 65'i buldu. 60'ı buldu yaş ortalaması. Gençleri sahada tutmamız gerekiyor. Gençleri tarlada tutmamız gerekiyor. Yine bir talebimiz var TÜZOP olarak bizim. Gençlerin köyde kalması için, tarlada kalması için mutlaka Bağkur'un devlet tarafından ödenmesini talep ediyoruz. Bunu yetkili mercilere de ilettik. İnşallah bu konuda bir çözüm olacağını düşünüyor. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.